Gülçin Santırcıoğlu ve Sibel Taşçıoğlu. Beril Pozam ve Selin Türkmen. İrem Altuğ ve Müjde Uzman. Buçe Buse Kahraman ve Feyza Civelek. Mine Tugay ve Ceren Yalazoğlu. Gözde Kansu ve Alara Bozbey. Toprak Sağlam ve Evrim Alasya. Öznur Serçeler ve Feray Darıcı. Afra Saraçoğlu ve Sıla Türkoğlu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.